Herkese tekrar merhabalar. Saatler on yedi kırk beş oldu. İş Dünyası başlıyor. Ben Didem Arslanoğlu. Bugünkü ilk konuğumu sizlere hemen takdim edeyim. TÖDEB Başkanı Ufuk Bilgetekin benimle birlikte bugün. Bugün fintech konuşacağız, ödeme sistemlerini konuşacağız, gündemi ve biraz geçmişle geleceği konuşacağız. Ufuk Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Çok şükür iyiyiz.
Yoğun musunuz?
E, sektör yoğun, dolayısıyla bizler de çok yoğunuz.
Peki, şimdi o sektörün yoğunluğu ne, nereden geliyor, nelere bağlı? Bütün hı hı. bunları biraz konuşalım ve o yoğunluk rakamlara ve e, piyasaya nasıl yansıyor biraz onu da merak ediyorum. Ben isterseniz önce yani aslında bu e, finansal ödeme sistemleri, elektronik para dediğimiz düzen bir süredir hayatımızda ama giderek de biraz daha detaylanıyor, giderek biraz daha derinleşiyor.
Evet.
Hem regülasyonlar anlamında hem kullanım alanları anlamında daha zenginleştiğini de görüyoruz, büyüdüğünü görüyoruz. iki bin yirmi dört nasıl bir yıldı fintech adına? İsterseniz bir buradan başlayalım ve oradan da iki bin yirmi beşe yönelik öngörü, beklenti ve çalışmalar nasıl gidiyor onlara değiniriz.
Olur. Tamam.
Buyurun.
Ee, şimdi finansal teknolojiler alanında bugün seksen dokuz tane bu alanın ödeme hizmetleri dikeyinde faaliyet gösteren ödeme ve elektronik para kuruluşları var. Pandemi döneminden sonra kartopu gibi hızla büyüyen dinamik bir yapıya sahip. iki bin yirmi dört yılı öncesinde pandemiyle beraber işlem hacimleri gerçekten ciddi manada tetiklendi. Üçüncü kişilerin kullanabileceği hem zamandan hem maliyetten tasarruf sağlayacak çok değerli inovatif çözümlerimiz var. Dolayısıyla bugün seksen dokuz tane kuruluşumuz üzerinde yaklaşık yirmi sekiz bin temsilciye, elli milyonun üzerinde vatandaşımıza hizmet etmekteyiz. Yani bugün bizim üye kuruluşlarımızda elli milyon tane aktif hesap var. Bu hesaplar üzerinden çok ciddi transferler, alışverişler gerçekleşiyor. Ve bunun yanında da bizim lokasyonlarımızda kredi kartı harici ön ödemeli kartlar mevcut. Bunlarda da aktif kullanım sayımız yaklaşık, yaklaşık otuz beş milyon kişi tarafından kullanılıyor diyebiliriz.
Ön ödemelilerde değil mi?
Ön ödemeli kartlarda. Dolayısıyla bu hem borçlanmayı e, azaltıyor, hem insanların bütçesi oranında önce yatır sonra kullan alışkanlığını sağlamış oldu. Ve e, bu hacimlere baktığımız zaman finansal teknolojilerin bu alanının artık e, ülkemizde vazgeçilmez bir araç olduğunu söyleyebiliriz. Ve her geçen gün bunların sayısı artıyor. Vermiş olduğumuz bu rakamlar iki bin yirmi dört sonu veriler ve iki bin yirmi beş yılında bunların katlanarak devam edeceğini biz bekliyoruz.
Şunu merak ediyorum, hemen soracağım, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Şimdi seksen dokuz kuruluş var dediniz, elli milyon vatandaşa hizmet ediyoruz dediniz. Ön ödemelilerde de otuz milyonun biraz üstünde dediniz.
Civarında, evet.
Şimdi seksen beş milyonluk bir nüfusta E, bilmeyenler için biraz daha bize anlatabilir misiniz? Yani elli milyondan nereye, nasıl, hangi, yani çeşitlilikle mi artıyor kullanım? Mesela orada nedir baz aldığınız ölçü sektörün büyümesi adına soruyorum. Miktarsal bir şey mi? Yani T L miktarı açısından bir şey mi yoksa kişi hesabı mı? Nedir e, temel hesap sistemi?
Şimdi şöyle, bizim için temel hesap önce bu alanın üçüncü kişiler tarafından kabul edilmesiydi.
Hı hı.
Şimdi bizim gururla göğsümüzü gere gere dünyada anlattığımız çok kıymetli bir bankacılık sistemimiz var. Bankacılık sistemi bu kadar yıllardır çok kaliteli hizmet verirken finansal teknolojiler niye olsun, niye var olsun, bunlar neden kullanılsın diye pandemi öncesinde hep eleştirilirdi. Pandemi döneminde hemen sonrasında yapmış olduğumuz anketlerde, çalışmalarda, istatistiki verilerde şunu gördük. İlk defa yedi milyon vatandaş online bir alışveriş yaptı ve beş milyon vatandaşın üzerinde kişiler de yine online üzerinden, bu internet bankacılığı olabilir, bizim ödeme kuruluşlarının cüzdanları üzerinden olabilir, evlerindeki tükettikleri ürünlerin faturasını ödediler. Elektrik faturası, su faturası gibi.
Tabii.
Dolayısıyla bunlar bizim için aslında iyi bir çıkış noktasıydı. Biz üçüncü kişilerin bunun dışında da gerek ticaretinde gerek kendi içerisindeki alışverişinde kullanmasına yönelik çok ciddi inovatif çözümler geliştirdik. Dijital ürünler, dijital cüzdanlar ortaya çıkarttık. Hem sanal post hem fiziki post ürünlerimiz var. Uluslararası para transferine aracılık eden kuruluşlarımız var. Fatura ödeme hizmetlerine aracılık eden kurumlarımız var. Dolayısıyla aslında bir vatandaşın gerek gerçek kişi gerek tüzel kişi baktığımızda bir finansal kurum bir ödeme aracı aradığında çok daha hızlı müşteri olabileceği ve almış olduğu hizmetin maliyetinin kendisine daha uygun olabileceği çözümler ürettik. Ve bu çözümlerde güvenlik zafiyeti hiç yaşamadık. Ee, ve vatandaş kullandıkça önerdi ve önerdikçe çığ gibi büyüdü.
Evet.
Bugün elli milyon vatandaşımıza yakın kitleye biz farklı alanlarda, farklı şirketlerimiz üzerinden çözümlerimizi kullandırıyoruz. Ve bunun sayısı her geçen gün artıyor. Bir banka müşterisi aynı zamanda bir elektronik para kullanıcısı da olabiliyor.
Tabii.
Aynı şekilde çapraz işbirlikleri de yapılabiliyor. Dolayısıyla bu artık bizim dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de vazgeçilmez bir ödeme aracıdır diyebiliriz.
Finansal sisteme de entegre olduğunu artık tam olarak söyleyebiliriz.
Tabii, kesinlikle, kesinlikle zaten biliyorsunuz bu ödeme ve elektronik para kuruluşları Merkez Bankası tarafından lisanslanan, denetlenen ve gözetlenen itibar kuruluşlarıdır.
Peki. Tabii.
Dolayısıyla bu mecrayı kullanan vatandaşların e, herhangi bir e, bile isteye art niyetli kullanımlara e, alet olması söz konusu değildir diyebiliriz.
Söz konusu değil.
Evet.
Şimdi burada tabii e, aklıma gelen yine birkaç husus e, size sormak istediğim. Öncelikle şu, kısa kısa belki biraz. iki bin yirmi beşte nereye ulaşmayı bekliyorsunuz sektör olarak? E, iki bin yirmi beş sonu itibariyle. Bir de e, güvenlik zafiyeti yok dediniz mesela. Bunlar tabii şüphesiz hem dijital e, belki siber ataklara e, bir set oluşturacak yöntemlerle, yazılımlarla da sağlanıyor ama yönetmelikler de burada önemli. Hangi yönetmelikler var e, tüketicilerin net olarak güvenebileceği ve yenilikler bekleniyor mu? Bu tarafta sürekli gelişiyor olmalı diye düşünüyorum. Çünkü tehditler sürekli çeşitleniyor dünyadaki.
Kesinlikle. E, sondan başlayayım.
Lütfen.
Şimdi e, bizler altı bin dört yüz doksan üç sayılı kanun kapsamında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından lisanslanan, Merkez Bankası'nın ilgili kanun, alt yönetmelikler ve düzenlemeler kapsamında her yıl denetlenen e, P C I D S P C I dediğimiz uluslararası güvenlik sertifikasyonuna tabi olan, aynı zamanda da MASAK'ın ilgili kanun kapsamında kişinin gerçek kişi olduğumu, yapılan işlemlerin işlem bazlı izlendiği, takip edildiği bir mecrayız.
Evet.
Dolayısıyla her alanda olduğu gibi tabii ki bir takım saldırılara karşı, bir takım olumsuzluklara karşı vakalarla karşılaşabiliyoruz. Ama burada çok ciddi teknolojiler kullanıyoruz. Hem mevzuatsal e, alınacak olan tedbirlerle beraber bugüne kadar çok böyle ses getirecek afaki mağduriyetlerin yaşandığından bahsedemeyiz. Ama tabii ki finansal ekosistem içerisinde her alanda olduğu gibi bizim alanımızda da zaman zaman olumsuz durumlarla karşılaşabiliyoruz. Eskiden pandemi öncesi e, çilingirlik öğreniyorlardı. Kapılar nasıl açılır, işte kilitli kapılar nasıl kırılır, kasalar nasıl patlatılır. Pandemiden sonra alışveriş ve ödeme alışkanlıkları değiştiği gibi hırsızların da hackerlık gibi bir sürece dahil olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla finansal hesapları hackleme, hesapları yakalama, dondurma, dolandırıcılıkla alakalı unsurlarla alakalı bir takım çaba içerisindeler. Biz kaçıyoruz, onlar kovalıyor. Önlem alıyoruz, aşıyorlar, bir daha önlem alıyoruz. Dolayısıyla son dönemde özellikle MASAK Başkanlığımızın, Merkez Bankamızın bu hususta almış olduğu sıkılaştırmış tedbirlere de hızlıca sektörümüzün uyum sağlamasıyla beraber bunları da hep birlikte bertaraf etmiş olacağız diyebiliriz.
Peki. Şimdi yine o zaman bu bahsettiğiniz teknolojik yeniliklere bir dönelim, bir adım geriye ve bu konuştuğumuz e, olası siber saldırıların dışında bir de e, Yasa dışı bazı e, sitelere yönelik olarak e, kulağımıza da gelen haberlere de yansıyan bazı olumsuzlukları nasıl e, bertaraf ettiğini sektörün konuşalım.
Hı hı.
Oralarda neler oluyor? Yasa dışı bahis siteleri geliyor benim ilk olarak aklıma ama kısacık da olsa duymak isterim açıkçası.
Evet. Hı hı. Evet, yani biz orada TÖDEB olarak da gerçekten otoriteyle beraber çok ciddi işbirliği içerisindeyiz. Yani bununla alakalı dolandırıcılıkla mücadele bir eylem planı oluşturduk. on iki on üç maddeden oluşan.
Hı hı.
Bunların içerisinde dolandırıcılık rehberinin e, hazırlanması ve kamuoyuyla paylaşılması, e, çok ciddi uyum ve fraud senaryoları üzerine eğitimler planladık ve bunları verdik, vermeye devam ediyoruz. E, Bu süreçte en çok üniversite ve lise son öğrencilerinin alet edildiğini tespit ettik ve bununla birlikte çok ciddi eğitimler veriyoruz. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynağı Ofisi ile birlikte bir protokol imzaladık. Üniversiteleri il il gezip orada finansal farkındalık eğitimleri veriyoruz. Kişilerin hesabını kullandırmaması, hesaplarını kiralamaması gibi ileride muhtemel başlarına gelebilecek olan olumsuzlukları aktarıyoruz. Bu gerçekten gençler tarafından çok ilgiyle dinleniyor ve izleniyor. Bunun yanı sıra MASAK Başkanlığımızın son dönemde bu illegal bahisle mücadele kapsamında e, sıkılaştırmış tedbirleri var. E, sektörümüz buna hızlıca uyum sağladı ve sağlamaya devam ediyor. Teknoloji noktasında çok ciddi yatırımlar yapıyoruz. İnsan kaynağı noktasında çok ciddi yatırımlar yapıyoruz ve TÖDEB olarak üye kuruluşlarımızla beraber e, bunun e, karşısında bu mücadelenin içerisinde yer alıyoruz diyebiliriz.
Şimdi e, bir de Türk Devletleri Fintech İşbirliği Platformu kuruldu.
Evet.
E, neye hizmet e, edecek bu platform tam olarak? Kuruluş amacı neydi? Neler yapılıyor? Planları neler? Biraz paylaşırsanız sevinirim.
Tabii. E, bu platform için biz bir buçuk yıl çalıştık. En son Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisimizin de katkılarıyla beraber beş ülke dokuz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde e, Türk Devletleri Fintech İşbirliği Platformu'nu gerçekleştirdik. Bizimle beraber toplam beş ülke Azerbaycan, e, Kırgızistan, Özbekistan ve Kazakistan. E, bu ülkenin fintech birlikleri ve dernekleriyle bir araya gelerek bir protokol imzaladık. Burada bizim Türkiye olarak amacımız globalde finansal teknolojiler alanında söz sahibi olabilmek. Bu yolda ilerlerken Türk devletleriyle beraber önce küresel gücü oluşturalım. Bu küresel güçle beraber globale açılalım diye bir e, hayalimiz var. E, bu hayal neticesinde de biz çalışmalarımıza başladık. Gerek nitelikli insan kaynağı noktasında, gerek hizmet ihracı noktasında ülkemize ekonomik katkıda sağlamak, döviz girdisi sağlamak adına çalışmalarımıza başladık. İleriye dönük birçok hedeflerimiz var. E, tek lisansla beş ülke kendi arasında her türlü işbirliğini yapabilsin. E, birlikte topyekün globalde fuarlara, etkinliklere katılabilsin.
Hı hı.
E, bir yatırım olacaksa önce kendi içimizde yapalım. Çok değerli gençler var. Avrupa'ya çalışmaya gidiyorlar. E, onları önce kendi ülkelerinde fayda sağlayan, üreten kişiler olarak eğitelim ve yetiştirelim gibi de bir derdimiz var.
Tabii.
Dolayısıyla bu platform gerçekten hani başlangıçta e, belli başlı noktalarda sadece küresel güç oluşturma noktasında gibi gözükse de ülkenin birçok alanındaki ekonomide paranın gelmesi ve gitmesi noktasında çok değerli fayda sağlayacak.
Peki şimdi biraz önce e, birlikte işbirliği içerisinde fuarlara da gitmek, orada temsiliyet gücümüzü arttırmaktan bahsettiniz. E, içeride Türkiye'de bu konuya ilişkin bir çalışmanız da olacağını tahmin ediyorum, değil mi?
Evet.
Benim bildiğim notlarımda da on yedi on dokuz Nisan olarak var.
Kesinlikle.
Neydi? TÖDEB Agora Fintech Fuarı.
O fintech.
Çok kısaca rica edeceğim ama uluslararası bir fuar. Ne hedefleniyor bu fuarda?
Şöyle, biz TÖDEB olarak üye kuruluşlarımızla beraber iki bin yirmi dört yılı içerisinde dört ayrı ülkede fintech fuarlarına katıldık.
Peki.
Orada şunu gördük. Gerçekten fuardan aylar öncesinde o bölgenin otelinde rezervasyon yok. Oraya gittiğimizde yemek yiyecek restoranlarda boş koltuk yok. Uçaklar dolu ve devasa rakamlar.
Evet.
Dolayısıyla biz hep misafir olduk ve neden ev sahibi olmayalım dedik. Bu ev sahipliğiyle beraber buyurduğunuz gibi on yedi on dokuz Nisan'da İstanbul Fuar Merkezi'nde TÖDEB Agora Fintech Fuarı ile alakalı çalışmalarımıza başladık. on bin metrekare bir alan. Burada hem yerli hem globaldeki oyuncularla beraber fintech buluşmaları gerçekleştiriyor olacağız. Amacımız uluslararası arenada olabilmek için uluslararası oyuncuları ülkemize misafir etmekti ve sadece fintech alanında değil, belki ilerleyen süreçte markalaştığımızda turizme, ekonomiye de katkısı olması açısından çok önemsediğimiz bir projemiz.
Ay, iyi düşünmüşsünüz. Hep biz gidiyoruz. Biraz da onlar gelsin, değil mi?
Evet, evet, evet.
<laughs> Peki, çok teşekkür ediyorum TÖDEB Başkanı Ufuk Bilgetekin bana eşlik ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim çok kısacık.